Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber yanımda Yunus Çelik var abi, bende de Colonel Ruff var, yani albayımız var efendim. Bugün albayı bin kupa yapacağım arkadaşlar ve bunu yaparken de uzun zamandır üç ve üçten fırsat bulamadım ve sizlerin de sürekli nerede aga be o doğuların ustası falan filan dediğiniz çift hesaplaşmada yapacağım arkadaşlar. Sırf sizler istediğiniz için, o yüzden videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevindirik olurum. Aynı şekilde Yunus'un da kanalının linki açıklama kısmına bırakıyorum ve maçlara geçmeden önce şöyle bir bilgi vereceğim arkadaşlar sizlere. Genelde savaşçılardan girdiğimizde Colonel Ruff'a gördüğünüz gibi önümde oyun gemisi var. Allah Allah diyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim en azından ve bugün arkadaşlar hedefim en azından oyun gemisini geçmek. Yani oyun gemisini geçeceğim. Noob gemisini geçtikten sonra videoyu tamamlayacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben hazırı verdim. Bu arada son bir hatırlatma daha. Videonun açıklama kısmına bıraktığım Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp her akşam saat yedi sekiz sularında açtığım yayınlara katılmayı unutmayın. Çünkü hepsinde arkadaşlar canlı yayınların hepsinde sizlere brawl pass çekilişi yapıyorum. Yani her gün brawl pass çekilişi yapıyorum abi. Yani birini kaybetsen diğerini kazanma olasılığım var. Yani kazanma şansınız çok yüksek, o yüzden videonun açıklama kısmındaki Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp yayınlara gelmeyi unutmayın diyeyim. Hemen ilk maçta görüşelim. Ve arkadaşlar ilk maçı buldu. İlk maçtan başlıyoruz. Startı verdik. Ee, umarım eksisiz gideriz. Yani son normalde arkadaşlar üç ve üçü yapsam, üç ve üçte yapsaydık bu karakteri çok daha rahat e, süreceğini net bir şekilde söyleyebilirdim ama abi burada böyle değil. Burada gerçekten var ya çift hesaplaşma. Sırf siz istediniz diye yani buralara girdik ama gerçekten arkadaşlar ölüm ya. Abi B Byron'dan geçilmiyor. Tamam mı? B, Byron, Edgar. Bu üçünden oynanmıyor oyun çift hesaplaşmada. Hüküm sürmüşler. Nasıl dinozorlar bir e, bir e, ne derler ona? Belli bir ara, arada hani milyonlarca yıl asır sürmüşler. E, ölmemişler falan filan. Bunlar da arkadaşlar burada böyle. B, Byron, Edgar. Yani nerf yiyene kadar burada bir asır yaşarlar gibi geliyor arkadaşlar bana. Bakın mesela arada kaldık şu an. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Burayı kırdım anasını satayım. Pusmuyorum. O pusmayacağım. Ya oyun diyor ki pusarak yapabilirsin diyor ama ben pusmam kardeş. Bize de böyle. Evet evet bro. Evet bro. Nerede lan o? Oğlum Allah kahretmesin, nasıl bir pusucu. Artık skill açmışlar abi pusmakta. Gerçekten bak skill açmışlar adamlar. Öyle pusuyorlar yani, anladın mı? Öyle pusuyorlar, öyle pusuyorlar. Bir orada ne yapıyorsun lan? Bana mı bakıyorsun sadece? Manyak bir. Git lan. Adama bak. Raf raf raf. Bir bro. Abi bir gerçekten sapığım gibi davranıyor şu an. Ne yapıyorsun oğlum? Git git. Şş, tamam git. Vurma vurma geri zekalı bir vurma. Allah Allah, ne yapıyor oğlum bu bir ya? Abi sapığım gibi geziyor. Oha. Abi yedilik adam pusuyor. İnanılmaz ya. Lan oyun dondu. Oyun dur. Ne olur dur oyun. Abi yedilik adam pusuyor ya. İnanılmaz arkadaşlar işte. İşte ne abi bu? Aa öldür, ölürsün böyle. Ne oldu? Keko. Burada da bir adam olabilir bu arada kanka. O, o gazın içinde de pusarlar. Yemin ediyorum var ya, o gazın içinde de pusarlar ya. Al sekizlik adam şu an var ya. Yemedim mi lan nani? Aha adam kayboldu. Aha sekizlik adam öldü mü? Yok ölmedi. Bekle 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 bekle. Oy hayat mı kurtardı be? Arkadaşlar bir saniyenizi istiyorum.
Ölme ona Yunusiye. Yunusiye ile ilk maçı winle kapatıyoruz gibi duruyor arkadaşlar. Yani o buraya gelecek de biz de göreceğiz. Bu saklanan değil mi lan o yükle? Yunusiye ne yapıyorsun canım ya? Yunusiye oyun donuyor. Yunusiye dur. Heh. Tamam güzel. Evet ilk maçı aldık arkadaşlar. Acaba benim kupam kaçta bitiyor? Bir yedi daha alsak doksan dokuz olur. O her türlü Erkan abi geçiyoruz arkadaşlar. Ve abi ikinci maçı da buldu. İkinci maçta da umarım eksi yemeyiz. Yani şu üç maç arkadaşlar. üç maçın üçünü de artı bir şekilde gidersek gerçekten çok mük plus mük olacak. Çünkü her şey tam takırında olacak, anladın mı yani? Burada çit niye yok ya? Burası Bingöl değil doğru ya. Bingöl'de çit var, burada yok. Şimdi şu çalıları iyi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi her yer çalıcı dolu arkadaşlar. İnşallah. Aa şurada adam vardır. Dedim ve Pem kardeş geldi. Pem öleceksin. Pem öleceksin. Şuna bir ağlama emojisi atayım. Pem sıkıştırdık oğlum seni. Ne yapacağım burada? Ne yapıyor lan o Pem? Aa kardeşini kurtarmaya geldi. Vay terbiyesiz. Kardeşini kurtarmaya gelirsin ha. Lan sen de ölürsün Karl. Bak yarışçı Karl. Drift attırırım sana ha. Rap rap rap. Kanka o kadar da çok agresif oynamaya gerek yok ha Yunusiye. Gel böyle. Yunusiyeciğim. Aga bugalanmayalım. Gel böyle kanka. Karl'cığım gel buraya tırtıl. Karl? Aa. Karl? Pem üzgün atıyor ya. Ulan Pem oyun mu oynadın ki üzgün atıyorsun Keko? Tırtıl ya. Arkadaşlar geliyorum. Bu arada ben bir daha çift hesaplaşmada bir karakteri bin, bin kupa yapmam arkadaşlar ya. Vallahi ne kadar isteseniz de artık bu videoya like gelirse belki yine yaparım ama. Yani zor. Anladın mı? Normalde üç ve üçte çok basit bitecek karakterler burada gerçekten uzun sürüyor arkadaşlar. Gereksiz uzun sürüyor. Ne yaptın lan Yunus? Aga be sattı Yunus arkadaşlar, gördünüz. Bir de satan Yunus'la uğraşıyoruz anasını satayım. Burada da satmazsın be kardeşim dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar ama. Bizim Yunus'umuz satıyor. Nerede sattığını gördünüz sanırım. Aynen aynen. Çok güzel taktik kanka, bir daha yapma onu. Oha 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 oha. Ya ne yapacağız şimdi, arada kaldık. Kanka kaçabiliyorsan kaçsana buradan. Kaç bro, kaç kaç, durma kaç. Durma kaç, durma kaç. Durma kaç, durma kaç. Ben de öldüm, çok güzel. Çok güzel. Ve Yunus'un güzel satışından sonra bir maçı daha buldu arkadaşlar. Umarım bu maçta eksi yemeyiz de e, güzel geçer. Sinirleniyorum sana. Sinirleniyorum Yunus'iye. Ya on numara güzel giden maç gitti be. Gir ortaya al kanka. Gir ortaya al. Gir ortaya, ben seni koruyacağım. Ya Yunus ne yapıyorsun? Gözünü seveyim kanka. Duvara taktı ya. Arkadaşlar kör olacağım az sonra ya. <laughs> Aga oğlum millet ikişer üçer tane yaptı. Biz bu saatten sonra ne yapacağız bilmiyorum ha. Vallahi biz bu saatten sonra ne yaparız arkadaşlar gerçekten inanın bilmiyorum. Mük Yunus'un ortaya girmesi lazımdı. Ee, aksesuarı duvara taktı. Çok güzel. Byron'lar, Edgar'lar, B'ler yine cirit atıyorlar efendim. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Maç nereye gidiyor göreceğiz. Colonel Ruff da var sağda. Çok güzel. Hmm, bir de Byron var yanında değil mi onun? B mi vardı? B vardı. Aynen. B Byron. Ay B şey.
Niye kaçıyorsunuz lan? Hırtıllar. Arkadaşlar vurmayın ama bak rica ediyorum. Vuruyorsunuz beni, üzüyorsunuz ama bro. Olmaz böyle kanka. La o Colonel Ruff'ı kim lan merak ettim bu arada ya. Noob gibi oynadı Colonel Ruff'ı. Ha aldın şu an bir. Aynen aynen. Burada da sana maçı verecektim bir. Yunus yapma bak. İkinci kez satma. Yunus ikinci kez de satarsan bu kalbin minnoş bedenin buna dayanmayabilir kanka bu arada. Burada adamlar sadece buradalar. Aha saklanıyorlar. Saklan saklan. Aynen aynen. Şu an bak saklandım ve gözükmüyorsun kanka. Aynen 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 arkadaşlar. Aynen aynen. Aynen bro. Lan ne saklanıyorsunuz be kardeşim. Bak bak B'ye bak, vuramıyor beni. Ya Yunus ölme artık, ölme. Yunus çıldıracağım. Daha ne yapayım arkadaşlar ama ben ne yapayım ya? Ne yapayım ne yapayım ne yapayım? dokuz yüz doksan beş. Aa son maç. Bu arada rakip e, Roger'mış. üç yüz yetmiş üç kupa. Hmm, yeni kasmaya başlamış. Diğer rakiplerde perfect bir tane Türk gelmiş arkadaşlar. Güzel, tamam, son maçtayız arkadaşlar. Erkan abi yine geçebiliyoruz. Birinci olursak e, T R ikinciliği gelir yine. E, o yüzden birinci olmamız lazım. İnşallah birincilik diyorum ve son maçta hemen karşınıza geliyor. Arkadaşlar son maçı da bulduk. Bu maçı da kazanıp evimize dönmek istiyoruz efendim. Yunus'la beraber e, albayımızı son maçına kadar getirdik arkadaşlar. Bakalım. Ya bu maçı aynı zamanda arkadaşlar ikinci tamamlarsam altı kupada her türlü Erkan abi geçiyorum. Yani bu maçı almamız ihtimaline karşın arkadaşlar her türlü Erkan abi geçiyor. Ve e, güzel bir şey yapacağız. İkinci inşallah değil de birinci oluruz ya. Ama o o o çok güzel ya. Edgar mükemmelsin kanka. Evet bravo. Yani arkadaşlar hesaplaşmada herhalde döndükten sonra e, bir illallah ettirdi bana bu hesaplaşma mapleri gerçekten bu arada. Yani Edgar üzerime atladı. Gördünüz arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. Bu arada ortada kimse yok kanka ya. Ortada kimse yok da. Kaçtı o Keko, burada durur mu reis? Durur mu? Durur mu be gülüm be? Edgar oralarda bir yerlerde bu arada. Çıkar. Çıkar bak, dikkat et Yunus. Çok da fazla uzağa gitme Yunus. Yunus çok fazla uzağa gitme kardeşim. Orada bir yerde bak bizi kovalıyorlar ha. Bizi bırakmayacaklar şu an. Yani sonuncu yapana kadar uğraşırlar onlar. Ne yapıyorsun Yunus? Oğlum bugün kaçıncı hareketim bu? Yapma be reis be. Ha? Vur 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 vur. Çok güzel tamam. Vallahi arkadaşlar paçayı kurtarttık şimdilik. Abi şu Edgar ya. İçeride onluk Edgar var ya. Pus baba pus pus. Yapacak hiçbir şey yok pus. Ya o Edgar atlarsa öleceğiz ki. Yani benim şu koyduğum şey hiçbir işe yaramıyor. Bu arada öldürüyor. Öldür öldür lütfen. Son bir adam onu da öldürün arkadaşlar. Öldürün bin kupa gelsin. Vallahi bak canım sıkıldı ya. Arkadaşlar öldürün birbirinizi ya. Hadi canım. Hadi bebeğim hadi. Bir daha vallahi hesaplaşma kasmayacağım ya ben bir karakter. Hadi birbirinizi öldürün, ben üç ve üçe yoldu, yoluma döneceğim. Arkadaşlar öldürün birbirinizi, ben üç ve üçe dönüyorum hadi. Hızlı. Abi. Abi abi abi.
Gel buraya gel gel. Spike bu var ya bu neler neler diyor kanka. Spike bu var ya bu neler neler dedi size. Sizin arkanızda küfür etti Spike. Vurun onu vurun vurun Spike vurun ona. Spike küfür ediyor size. Küfür küfür Spike vurun ona. Spike vur ona vur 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 vur. Adamsın lan Spike. Ama kanka birinci de olmam lazım reis ya. Ne yapıyorsun? Bir dakika lan ne oldu lan? Aga be ikinciyiz ama arkadaşlar. Ee, bin kupa Colonel Ruff yani Albay Ruff'ı yaptık ve bir kupayla da Erkan abi geçme keyfisi diyorum ben. Ee, burada bırakacağım arkadaşlar. No, bir tık daha kasabilirim bilmiyorum ama ve güzel bir şekilde bir K bir e, Albay Ruff'ı da yapmış bulunuyoruz. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Farklı böyle bölümlerde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Aynı zamanda e, yereldeki sıralamamız şu an Doğuş'u geçmişiz ve sekizinci sıraya kadar hatta Barış'ı da geçmişiz sayılır abi. Barış'ı da aynı kupadayız. yedinci sıraya kadar çıktık yani bu videoda. kırk beş elli bin içinde mutlaka videoyu like atmayı unutmayın. Her akşam da dediğim gibi Nonolive canlı yayın sayfamı bekliyorum. Sizleri çekilişler içindeyim. Ben burada videoyu noktalandırırım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Farklı Brawl Stars bölümleri görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim ve bay bay.